Yeni bir videodan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aykün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bugün bu video içerisinde Quantfury'a nasıl para atarsınız, nasıl kaldıraçlı işlem açarsınız veya kaldıraç kullanmadan spot işlem nasıl açabilirsiniz? Bunlara hep birlikte değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle nasıl kayıt olacağınızı tekrardan hatırlatalım. Öncelikle videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linkine tıklıyorsunuz ve açılan kayıt sayfasında gerekli bilgileri girdikten sonra istenilen davet koduna da kriptoloji davet kodunu yapıştırdıktan sonra kaydınızı tamamlıyorsunuz ve hesabınıza girdikten sonra 10 dolar ile 250 dolar arasında hisse senedi veya kripto para ödülünüz hesabınıza yüklenmiş oluyor. Burada görebiliyorsunuz o kripto parayı da. Ondan sonra hemen geliyorsun hesap kısmına. Ne yapman gerekiyor? Start Trading demen gerekiyor. Bunun için senin karşına iki seçenek çıkacak. Türkiye'de arkadaşlar kredi kartı seçeneği kullanılamadığı için burada sen ne diyorsun? Kripto para cüzdandan bir cüzdandan aktarım yap diyorsun. Buraya geliyorsun. İlk tıkladığında KYC doğrulamalarını yapman istenecek. KYC doğrulamalarını kesinlikle yapman gerekiyor ki önümüzdeki günlerde çekiliş yapacağız bildiğiniz üzere her hafta. Bu çekilişler için de bu doğrulamayı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. KYC doğrulamalarını yaptıktan sonra burada kripto para birimini seçmen gerekiyor. Nedir buradaki kripto para birimi? Senin buraya transfer edeceğin, yani hesabını yöneteceğin kripto para birimi. Eğer sen Bitcoin seçersen burada hesabında yaptığın işlemlerde Bitcoin kullanacaksın. Yani sen eğer bir kazanç elde ediyorsan, mesela bir işlem açtın. Nasıl bir işlem açtın mesela? Bu aşamada dediğim gibi eğer sen tutup da 1000 dolarlık bir işlem açtın ve bu 1000 dolar karşılığında 100 dolar kazanç elde ettiysen bu 100 doların sana ödemesi Bitcoin bazlı olacak. Yani senin cüzdanın aslında Bitcoin tutuyor olacak. Yani Bitcoin yükseldiğinde aslında cüzdandaki para da değer kazanacak. Bitcoin düştüğünde cüzdandaki para da değer kaybedecek. Burada farklı seçeneklerim var. Ethereum, Litecoin, işte Tether'in farklı şeyleri, Dash var. Baktığımız zaman Quantum var. USDC olarak tutabiliyorsun. Farklı seçeneklerin var. Burada ben Litecoin olarak şu an tercih edeceğim. Çünkü neden? Para aktarımını göstereceğim. Litecoin'de özellikle aktarım ücretleri ucuz olduğu için bugün Litecoin olarak burayı seçeceğim. Yarın tekrardan parayı Tether'e çevireceğim. Sadece çekim yaptığım sırada burada Litecoin'i tercih ediyorum ben. Diğer türlü Dash da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Burada Dash'ta da çekim ücretleri oldukça ucuz. Quantum'da da ucuz olduğunu biliyorum. Ben Litecoin tercih ediyorum. Siz de Litecoin tercih edebilirsiniz. Ondan sonraki aşamada burada ne diyor? Hemen baktığımızda ticaret gücünü seç diyor. Aslında burada ne ayarlıyorsun? Kaldıracını ayarlıyorsun. Yani sen nasıl bir kaldıraç kullanacaksın? Kaç kaldıraç? Burası kaç kaldıraca kadar izin veriyor? 20 kaldıraca kadar izin veriyor. O zaman sen maksimum ticaret gücün ne olabilir burada?
1000 dolar. Ve baktığın zaman senden ne kadar istiyor burada? 50 dolarlık bir ücret istiyor. Yani 1000 dolarlık işlem açabilmen için minimum 50 dolar atman gerekiyor burada ve 50 dolar atmadığın sürece şu an burada bir işlem gerçekleştiremiyorsun. Hemen şöyle gelelim. Biz burada minimum 50 dolar dedi ama devam edelim. Sonrakine geçiyoruz hemen. Burada ne diyor? En azından bu kadar Litecoin göndermen gerekiyor diyor. Burada Litecoin adresin mevcut. Hemen gelelim, bağlantıyı kopyala diyelim. Hemen buradan geliyoruz. LTC. Öncelikle LTC almamız gerekiyor. LTC hesabımda yoktu. Hemen şuradan bir LTC alalım. LTC, LTC, LTC. Bulamadık. Hemen şuraya geldik. Kapatalım. Bilgisayarı sıfırladığım için şu anda şey yapmıyoruz. Hemen şuraya 55 dolar diyelim. LTC al diyelim. Aldı herhalde, doğrudan alır diye düşünüyorum ama. Hemen tekrardan cüzdanımıza gelelim. Bakalım LTC'lerimiz gelmiş mi? Aynen, LTC'lerimiz gelmiş arkadaşlar. Hemen buradan ne diyoruz? Çekme diyoruz. Geldik. Tekrardan buradaki bağlantı adresini kopyalıyoruz. Ve hemen çekme kısmına geldik. Adresi nereye giriyoruz? Buraya girdik. Ve Litecoin kendi ağında çekim gerçekleştirecek. Buraya ne kadarlık Litecoin gireceğiz? Hemen maksimumu işaretleyelim. Hatta şuradaki miktarı direkt kopyalayalım. Direkt bu miktarı girelim. Hop. Tamamdır. Çekme diyoruz. Devam diyoruz. Telefona kod alacağım. Hemen kodu alıyorum. Mail isteyelim hemen. Bundan sonra arkadaşlar Litecoin buradaki hesabımıza geçecek. Videoya ondan sonra devam edeceğim arkadaşlar. Şu an videoyu burada kesiyorum. Litecoin hesabımıza geçtiğinde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, çekim işlemi gerçekleşti. Çekim işleminin gerçekleşmesiyle birlikte paramız hesabımıza LTC olarak yansıdı. Şu an bundan sonraki süreçte bizim paramız burada LTC cinsinden gözükecek. Ne zamana kadar? Biz tekrardan buradaki para birimini hesap kısmına gelip hemen nereden kripto değişimi dedim.
Dolara çevirene kadar. Artık burada Tether mi kullanırsın, USDC mi sana kalmış. Yalnız bu işlemi yaparken herhangi bir şekilde bir ticaretin açık olmaması gerekiyor. Nedir? Yani burada herhangi bir long short pozisyonu açık olmayacak. Böyle bir pozisyon açıksa kapatman gerekiyor değişim yapmak için ve bir gün beklemen gerekiyor değişim yaptıktan sonra. Yani şu an yarın itibariyle LTC'den dolara geçebileceğim ben ve bundan sonra işlemlerime dolar bazlı devam edebileceğim. Veya Bitcoin bazında al sat yapmak istiyorsam yine Bitcoin'e geçiş yapabileceğim. Aynı şekilde burada ödülümüzü de alıp hesabımıza yansıdığını görebiliyoruz. 50 dolar üzerinde bir alım yaptıktan sonra. Şimdi gelelim tekrardan kaldıraç ayarı nasıl yapılacak? Baktık, ödülümüz de hemen hesabımıza yansıdı. Yani burada eğer bir ödülünüz var ve 50 doları yapıp bu ödülü kullanmak istiyorsanız hemen burada 50 dolar atıyorsunuz. Ödül kısmına geliyorsunuz. Ödülü al diyorsunuz ve ödülü alıp hesabınızda kullanabiliyorsunuz. Lakin bu ödülün çekilebilmesi için senin hesabında 50 dolar tutman gerekiyor. Yani şu an ödül miktarı evet buraya yansıdı. Ancak çekilebilen miktar hala senin için 50 dolar. Yani 50 doların üzerinde çekim yapamıyorsun hala sen. Neden? Bunun için 3 ay boyunca burada 50 dolarını tutman gerekiyor bu platform üzerinde. Bunu da bilgisini buradan vermiş olayım ve gelelim long short pozisyonları nasıl açılır? Önce kaldıraç oranını nasıl belirleyeceğiz? Hemen buna geliyoruz arkadaşlar. Türkçe'ye çevirdim yine. Ticaret gücünü artırın, ticaret gücünü azaltın. Biz ne seçmiştik baktığımız zaman ilk etapta ticaret gücümüzü 1000 dolar seçtik. 50 dolar ile 1000 dolarlık işlem gücümüz var. Biz bunu artırmak istersek şu anda 2000 dolara çıkarmam için benim tekrardan buraya para eklemem gerekiyor. Neden? Çünkü maksimum 20 kaldıraç kullanabiliyorum. Bundan kaynaklı olarak burada eğer bir artırma gideceksem ticaret işlem gücümde buraya para ekleme mecburiyetim var. O yüzden şu an artırım yapamıyorum. 50 dolarda 50 dolar oranında bir para attığım için. Eğer 100 dolar atmış olsaydım aşağı yönlü düşürme ihtimalim olacaktı. Hemen geldik. Alım satım gücünü azalt dedik. Alım satım gücünü azaltma işlemine geldiğimizde ise özellikle burada minimum 1000 dolarlık ticaret gücü olduğu için eğer biz buraya daha fazla bir para atmış olsaydık. Mesela nasıl, ne kadar bir para? Baktığımız zaman buraya 100 dolar atmış olsaydık eğer 50 dolar değil de ticaret gücümüz 2000 dolara çıkarmış olsaydık, ticaret gücümüz 2000 dolar olsaydı bunu da yine buradan değiştirebiliyorduk. Yani kaldıraç oranımızı aslında burası belirliyor. Bir, minimum işlem gücün senin burada ne kadar olmak zorunda? 1000 dolar. Doğru mu? Doğru. Eğer sen buraya 1000 dolar atarsan kaldıraçsız işlem yapabiliyorsun. Bu bir.
Geldik. Ondan sonra ticaret gücünü artırdın diyelim. Ne kadara çıkardın mesela? 1 milyona çıkardığını varsayalım. Bundan sonrası için müsaade veriyor mu? Bundan sonrası için müsaade vermiyor. Bundan sonrası için niye müsaade vermiyor? Bundan sonrası için de seni korumak adına müsaade vermiyor. Bak burası çok önemli. Aşağıda evet burada Quantfury kendini bir güvence altına alıyor. Yukarıda da seni güvence altına alıyor. Yani seni de düşünen bir platform burada söz konusu. Tamam. Gelelim şimdi işlem nasıl açılıyor? Burada önemli olan husus o. Birçok kişinin bilmediği husus bu aslında. Burada zaten önceden kayıtlı olan hisseleri görüyorsunuz. Mesela ne almak istiyorsun? Bir hisse mi? Hisse yazdım buraya. Ne geliyor sana? Dünyadaki bütün hisseleri burada görebiliyorsun. Mesela ne almak istiyorsun? Amazon hissesi mi? Hemen geldik. Amazon hissesinin kısaltması. Hemen yazdım buraya. Ekledin izleme listene. Tamam. Başka ne almak istiyorsun? Kripto para mı? Kripto yazdık ve buraya kripto para çiftleri geldi. Ne almak istiyorsun? Neo mu almak istiyorsun? Veya Bitcoin mi almak istiyorsun? Hadi Bitcoin alalım mesela biz. Hemen şuraya geldik. BTC USDT ekledim hemen bunda. Başka ne almak istiyorsun? Forex işlemlerimi takip etmek istiyorsun. Forex yazdığında burada farklı Forex işlemlerini görebiliyorsun. Veya emtialar üzerinde bir değerlendirme yapmak istiyorsan, altın, gümüş, platinyum bunlar üzerinde bir değerlendirme yapmak istiyorsan yine burada doğalgazından petrolüne, gümüşünden bakırına kadar bütün emtialarda değerlendirme yapabilirsin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun dışında gelelim long short pozisyon nasıl açacağız? Şu an Bitcoin 43.670 bazında. Diyelim ki buradan Amazon hissesi alım satım yapmak istiyorsun. Neyi beklemen gerekiyor? Amerika'da bu hissenin açılmasını beklemen gerekiyor. Neden biliyor musun? Bunun da sebebi çok basit. Gerçek zamanlı fiyatlar için. Yani burada sen Amazon hissesi alacaksan gerçek zamanlı fiyatlarda işlem yapacağın için burada hem seni koruyor hem platform kendini koruyor yine. Gerçek zamanlı fiyatlarla işlem yaptığın için burada sen sadece Amerikan piyasaların açık olduğu saat dilimlerinde alım satım yapabiliyorsun. O yüzden şu anda mesela piyasalar kapalı olduğu için biz burada işlem yapamayacağız. Bitcoin bazında işlem yapalım. Nasıl long pozisyon açacağız? Gelelim. Şu an long pozisyon için girdik. Burada direkt hemen ne kadarlık bir işlem yapmak istediğimizi seçiyoruz. 1000 dolarlık bir işlem yaparsak dediğim gibi burada bütün parayı riske atmış oluruz. Olur da burada 500 dolarlık bir işlem açarsak burada paranın yarısını açmış oluruz. Çapraz marjin mantığıyla ilerliyor. Yani burada 20 kaldıraç kullandın, yani %5 kayıp da aslında senin burada 500 doların likidite olur normal şartlarda. Çapraz marjin olduğu için senin hesabında bir 500 dolar da kalacağı için burada %10 düştüğünde senin paran tamamen likidite olur. Ama burada baktığımız zaman buradaki bütün parayı harcamış olur.
Yani burada 1000 doların tamamını harcamış olur. Bundan kaynaklı olarak burada hemen bir işlem nasıl açılıyor şöyle bir deneyelim. Mesela 70 dolarlık bir işlem. Hemen tıkladık. İşlemimiz açıldı. Burada bir işlemimiz var mı? Var. Ve piyasada her zaman tek yönlü işlem açabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani ya long ya short işlem açabiliyorsun. İkisini aynı anda açamıyorsun burada. Hemen tekrardan geldik. Bu pozisyonu nasıl kapatacağız? Geldik satış kısmına. Tamamını sat diyorsun. Sattığında burada hemen küçücük bir karla pozisyonu kapatmış olduk. Geldik hemen tekrardan yeniliyorum sayfayı. Short işlem açalım bir tane de. Nasıl açılıyor? Sell kısmına geldin. Burada ne kadarlık bir işlem açmak istiyorsun? Piyasanın 43.700'den aşağı gitmesini bekliyorsun. Hemen sell dedin. Burada tekrardan satış verdin ve hemen 43.709'dan işlem gerçekleşti. Ve nasıl tekrardan pozisyonu kapatacaksın? Geldin buy dedin. Burada 103 dolarlık işlem açmıştık ve bu 103 dolarlık işlemi de tekrardan kapatıyorum. Pozisyonumuz buraya düştü zaten. Onun dışında emir var biliyorsunuz arkadaşlar. En önemlisi bu. Hemen buradan geldik. Öncelikle bir fiyat belirlememiz gerekiyor. Kaçtan alacağız? Mesela 43.000 kaçtan alacağız? Hemen şöyle yazamadım. 43.690'a düştüğünde al diyoruz. Kaç dolarlık alacak? Şimdi ne kadarlık işlem gücümüz vardı? 1000 dolarlık. Ne kadar ile işlem yapalım? 100 dolarla işlem yapalım biz burada. Kaçta stop olsun? Yani burada şu fiyata düşerse bu pozisyonunu kapat dediğin lokasyon. Kaçta kar alacaksın? Burada da onu belirliyorsun. Yani fiyat 45.000'e geldiğinde benim elimdeki coinleri sat mantığıyla ilerleyen bir durum arkadaşlar. Tekrardan Türkçe'ye şey yaptığımda görürsünüz. Şimdi diyelim ki ben buralara herhangi bir şey yazmayı düşünmüyorum şu anda. Bunu birazdan göstereceğim. Hemen 43.690'a düştüğünde işlemi aç diyelim. Birazdan düşer diye tahmin ediyorum. Umarım buradan çıkmaz. Limit emiri olarak buraya düştü. Diyelim ki pozisyon açıldı. Burada 43.690'a düştüğünde bu pozisyonu açacak ve tekrardan açık olan pozisyonlara gelecek. Yani fiyat 43.690'a düştüğü anda senin pozisyonunu açıyor burası. Şu an düşmesini beklememek adına ben kapatacağım ve tekrardan normal pozisyon açacağım hemen hızlı olması adına. Aynı şekilde satış lokasyonunda da aynı işlemi gerçekleştiriyorsun. Yani burada sell dediğin zaman direkt alım yapıyorsun. Burada ayıya tıkladığın zaman da şu fiyattan şu fiyata geldikten sonra düşecek diyorsun. Yani hani trade yapıyoruz ya. Bitcoin 40.800'de şu an 44.000 arasında pimpon oynuyor. 44.000'e geldiğinde fiyat düşecek diyorsun. Ve sen buraya yazdın. Fiyat 44.200. 44.200'e geldiğinde short pozisyonu aç. Yani 44.200'e çıkacak ve oradan aşağı düşecek. 44.200'de senin için short pozisyonu açıyor. 44.200'ün altına düşerse Bitcoin para kazanmaya başlıyorsun. Aynı mantık buradakiyle. Hemen buradan geldik. Bir tane pozisyon açalım yine.
Açtık buradan pozisyonumuzu. Ve şu etapta ne yapıyoruz? Hemen geldik. Bak. Bir, hemen buradan sell deyip pozisyonu kapatabiliyor muyuz? Evet, pozisyonu kapatabiliyoruz. İkinci olarak bir, ne yapabiliriz? Siparişi durdur diye hedef sıra. Geldik. Ne diyor biliyor musun? Bir, burada kar al. Yani Bitcoin diyorsun. Bitcoin diyorsun. Şu fiyata geldiğinde ne kadara mesela? 44.000'e geldiğinde sen diyorsun 42 dolarlık kısmını sat. Onayladığın zaman Bitcoin 44.000 dolara geldiğinde burada 42 dolarlık kısmını satacak. Tamam, okey miyiz? Okeyiz. Tamam, burayı iptal edelim hemen tekrardan. Ve bir diğer husus, geldin, siparişi durdur. Zarar kes. Nasıl yapacaksın? Bitcoin diyorsun burada da mesela 43.500'ü gördüğünde benim zararımı burada durdur diyorsun. Yani 43.500 altında bir kapanış gelirse, 43.500'e gelirse fiyat, ben artık daha fazla zarar etmek istemiyorum. Burada zararımı kes diyorsun. Durum bu kadar basit arkadaşlar. Keşke aslında 100 dolar aktarsaydım buraya, işlem gücünü nasıl artırıp azaltacağınızı daha net gösterebilirdim. 50 dolarla böyle olduğunu bilmiyordum açıkçası. 50 dolar atmadığım için daha öncesinde. Şu an buradaki pozisyonu da şöyle kapatalım. Durumlar böyle. Tekrardan işlem gücünü isterseniz bir kez daha bahsedeyim. Hediyeyi nasıl aldığımızı gördünüz. Hemen geldik tekrardan. Ticaret gücünü artıra girdin. Bakın buraya 1000 dolar attıysan dediğim gibi sana vereceği maksimum kullanma oranı 20.000 dolar. 20 kaldıraçla kullanabiliyorsun. Ama 1000 dolar attıysan kaldıraçsız işlemde gerçekleştirebiliyorsun bu aşamada. Bilgin olsun. Önemli mi? Önemli. Ve buranın en önemli avantajı neydi? Fonlama ücreti yok, işlem ücreti yok, gerçek zamanlı fiyatlar var. Bundan kaynaklı olarak ciddi anlamda trade yapan arkadaşlara çok güzel imkanlar sunuyor aslında. Durumlar böyle. Hesap kısmından arkadaşlar çekim talebi de oluşturabiliyorsunuz. Yani burada kripto para kazandınız. Nasıl çekeceğiz? Daha demin nasıl yüklediysek aynı mantıkta da burada kripto paranızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, şu an için ekleyebileceğim bir şey var mı? Şu an için ekleyebileceğim ekstra bir şey yok. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.